Kahramanmaraş'ta geleneksel tatların öncülerinden Öz Akifoğulları büyüme yolculuğunu sürdürüyor. on iki Şubat ilçesinde açılan yeni şube, lezzet tutkunlarını ağırlamaya başladı. Dualarla gerçekleştirilen açılışa vatandaşlar da yoğun ilgi gösterdi. Yeni şubeyle birlikte Öz Akifoğulları, geleneksel Kahramanmaraş tartlarını modern bir sunum anlayışıyla daha geniş kitlelere ulaştırmayı hedefliyor.
Tüm halkımıza en güzel bir şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Burası üçüncü şubemiz. Valilik karşısı birinci merkez. Ee, Esentepe Akdoğu yanı ikinci şube. Burası da Tekerek yolu üçüncü şubemiz inşallah. Açılışımıza katılan tüm dostlarımıza, başkanımıza e, ayrı ayrı teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel'e ayrıca teşekkür ederiz. Fıstık ezmemizin patentini Maraş'a patentlendirdi şükür.
Ya Rabbi. İş yerimizi açan kardeşlerimize hayırlı kazançlar.